Kazanç planını şimdi ben tahtaya yazacağım. Siz bunları hesaplayıp bana söyleyeceksiniz ve doğru bilen kişiyi de hesabımızı yapmış olacağız ve buradaki herkes de nasıl hesap yapıldığını, hangi kariyerde, daha doğrusu hangi puanda neler alındığını görmüş olacak. Şimdi birinci soruya geçiyorum. Evet, birinci soru şu. Bir tane 100 QV, 3 tane 300 QV referans var. Bunlar referans. Kısa kol 1000 QV. Paket %21 seviyede. Bu durumda kişinin kazancı ne olur?
1840 TL.
Bir daha söyleyin.
1840.
1840.
Yanlış.
2640 TL.
2640 Murat Bey mi?
Doğru.
Evet Murat Bey, yaptırın bana.
3D 4D bonustan 100 dolar 800 TL.
800 TL.
Aa, orası.
1000 lira referans. 3 tane 3 tane 300 QV, bir tane 100 QV 1000 TL referans. 840 TL eşleşme.
Evet, doğru.
Toplam 2640 TL.
TL. Teşekkürler Murat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ikinci soru.
Benim çayım hangisiydi? Benim çayım hangisiydi?
Çok sevindim.
Bu benim değil, şu da benim değil.
Çay mı alırsın? Çay geç otur.
2 çarpı 700 referans.
Ya ben o tane şeyi
Tekrar söyler misiniz? Ses açık çünkü.
Çarpı 700 QV. 1 çarpı 100 QV.
Yani gerçekten benim
Kısa kol 2000 QV.
aldım buraya. Yeri bu.
Ozan'ı kandırabilirsin ama bu saatten sonra ben sana inanmam.
Paket %21.
Yaptım bir daha yap.
Aa, kemer. Anne.
Kandırması. Ben hiçbir şey anlamadım ki dediğinden.
Herkesin sesi açık, o yüzden duyamıyoruz Hüseyin Bey.
Demişsin. Pişman.
3580 mi?
Bir yerden çok fazla televizyon sesi geliyor. Yani sesi kısarsa sevinirim.
Evet,
3580.
Ses devreye girdiği zaman ekranda sizi de göremiyoruz. Ekrandan kayboluyorsunuz. O yüzden herkes sesini kısarsa çok iyi olur.
2 çarpı 700, bir tane 100, 2000 %21.
3580. 3580.
3580.
28.
3580.
Evet, Burak Bey ve genel itibariyle herkes 3580'i buldu.
Evet. 3580.
Burak, hesaplatır mısın?
700 700 1400 TL alıyoruz. 100 TL'de 100 puandan alıyoruz.
Evet.
2000 çarpı 0.21 diyoruz.
2000 çarpı %21.
Evet. 420 dolar.
Evet.
O da 1680 TL. 100 dolarda 3 çarpı 3'ten alıyoruz.
400 TL.
Aynen.
3580. Evet. Tebrikler, teşekkürler. Evet, üçüncü soru. Arkadaşlar bu arada nasıl hesaplandığını umarım daha iyi anladınız. Çünkü referansların direkt çarpanını alıyorlar. Eşleşmede kişinin paketi neyse onu alıyoruz. Ve şu ana kadar bir kariyer çıkartmadık. 2000 yaptık çünkü. Üçüncü soru. 1 çarpı 1000 QV.
Kimsenin bitirmesine izin vermem. Eğer gerekirse kendi peşimi
Kısa kol 4000 QV.
Asla düşmanıma intikam
680.
Paket %21 ve ikinci tekrar.
Daveti kaçakçılığı davası devam ederken olması dezavantaj. İnsan bir kere düştü.
Sesler kapalı. O yüzden herkes notlarını aldıktan sonra cevap verebilir.
5560 TL mi?
Başka?
Başkası sağlık yani.
5500 5560 geldi. Başka yok.
760.
Evet.
5600.
5600 yanlış.
Ben yaptım Hüseyin Bey.
5960.
5960 yanlış.
5760.
5760 yanlış. Pelin yaptırır mısın? 5560 doğru.
Tamam. 1000 TL referans bonusu.
Evet.
4 kısa kolu 4000, 4000'in %21'i 840 dolar yapıyor. O da 3360 TL.
Evet.
Advisor kariyerinde olduğu için ikinci kez tekrarladığı için de 300 dolar kariyer bonusu 1200 TL. Toplamda 5760 TL.
5560.
5 Ha, ben yanlış mı hesapladım?
Karnıyarık var, tereyağı.
Evet, 5560 doğru cevap arkadaşlar.
Hesap makinem yanlış hesaplamış.
Yani sıkıntı yok. Evet, dördüncü soru.
İşte benim süper zamanında
Yazıyor mu?
Evet, şu sesleri bir alalım. Dördüncü soru. 1 çarpı 300, 2 çarpı 700, 1 çarpı 100. Bunlar referans. Kısa kol 7000 QV. Üçüncü tekrar. Paket %21.
9800.
Yanlış.
10.600 pardon.
Yanlış.
10.800.
10.788.
Bir daha söyle Büşra.
880.
10.788.
880.
10.780 yanlış.
10.880.
10.880 nereden geldi?
Rahşan.
Evet, Ahmet sesi sende yankı yapıyor. Evet, Rahşan Hanım hesaplatın.
Ben de yankı. Evet. Referans birimleri. Aa, ben bu kadar şey hesapladım ki. 300'den 1400 artı 300 referans birimleri 1800 yapıyor.
1800 referans, evet.
%21 1470 dolar artı 4L'den 200 dolar.
O 1470'i de bana hesaplatın.
Ha, çarpı 21 bölü 100.
Tamam.
7000'le. 1470 dolar.
Çarpı 4.
Evet. Çarpı 4 6680 yapıyor.
Yanlış.
5880 yapıyor.
Hayır, 1470 artı 200 dolar da şey var ya 4'le.
Tamam. Kademe kademe gidelim ki nasıl hesapladığımızı görelim.
Tamam, iyi, tamam.
5880.
1470 eşleşme.
Evet.
200 dolarda 4'le toplam 1670 dolar yapıyor. Çarpı 4 6680 lira.
Tamam.
Tamam. Bir de kariyer bonusu var. 2400.
Evet.
Hepsini toplayınca
10.880.
880 yapıyor.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Beşinci soru. Kısa kol 15.000. Üçüncü tekrar %21. Kısa kol 15.000 QV. Üçüncü tekrar %21.
21.000 mi?
Yanlış.
Nasıl yani?
22.200.
800.
Yanlış.
31.800 yanlış mı?
Yanlış. Kısa kol 15.000 QV %21. Üçüncü tekrar.
22.200.
Yanlış.
17.400.
Yanlış.
17.400 de mi değil?
15.000.
Yanlış.
20.760.
Yanlış.
Kısa kol 15.000. Üçüncü tekrar.
Evet. Üçüncü tekrar o kadar.
Tamam. 17
19.720 Hüseyin Bey.
Yanlış Ahmet.
19.560.
Yanlış. Bir saniye. Seher Şeker doğru. Seher Şeker doğru. 19.560.
Evet.
19.560 doğru.
Seher Hanım hesaplatın.
15.000 olduğu için kariyer bonusu alıyor. 1200, 300, 600, 1200. Evet, 1200 dolar oradan alır. 3 ay tekrar olduğu için 540 dolar araç bonusu alır.
Evet.
15.000 çarpı 0.21, orası kaç yapıyordu? Eşleşmeden.
Hesaplama doğru ama sağlama yanlış.
Hesap makinesi yok şu anda da yanımda, o yüzden <laughs> ekranı indirip de yapmıştım. Hatırlamıyorum şu anda.
12.600 eşleşme.
Ha, evet.
2160 araç.
Ben dolar üzerinden hesaplamıştım, TL'ye çevirmeden.
Okey. 4800 TL'de kariyer, toplamda 19.560.
Evet, ben dolar olarak hesaplayıp en son TL'ye çevirmiştim.
Aynen. Sıkıntı yok. O da doğru bir mantık. 19.560 TL şu anki 5. sorunun cevabı. 6. soru. Ondan sonra bir soru daha var. Sonra başka sorunuz varsa onu cevaplayacağım. Ama tabii biraz şeyler karışıyor artık şeylerde. Kısa kol 40.000. Birinci sıra derinlik kazancı, yani eşleşme kazancı. Birinci sıranızdan ki eşleşme kazancı 10.000 TL. Birinci sıra kazanç 10.000 TL. Eşleşmeden ekibinizdekiler kazanmış. Birinci sıranız kazanmış. Üçüncü tekrar.
8.000 kaç? Şimdi 600, 2400, 4800, 4800.
Ses vermeyenler bu arada
45.700.
Hesaplıyor mu? Evet, bir daha söyleyin.
45.700.
Yanlış.
45.160 mı?
Yanlış.
Üçüncü tekrar mı liderim?
Üçüncü tekrar, evet.
Tamam.
46.660.
Yanlış.
40.320.
Yanlış.
Zaten nasıl yaptınız deseniz bulamayacağım.
4 kazanç var arkadaşlar. Atlamayın.
52.260 mı?
Direkten döndü. Büşra, küsurat yanlışı yaptın.
Tekrar bakıyorum.
52.260.
52.260 Yanlış.
60.
1000 lira bile gelse var ya. Şimdi gelsin.
Birinci sıra 10.000 TL kazandı değil mi?
Evet.
59.160.
Yanlış.
49.000.
Yanlış.
52.420.
Yanlış. Rakamlar birbirine
52.260 da değil değil mi?
Arkadaşlar niye 60 buldunuz? Ben orayı çözemedim. Ben mi yanlış hesapladım?
52.420 Hüseyin Bey.
Hayır. Hayır.
Sağlama yapsak mı acaba?
Sil baştan mı yapsak Hüseyin Bey? Bir şeyleri karıştırdık biz galiba.
Şimdi kısa kol 40.000.
8400 dolar.
Evet. Bu 8400 yapıyor.
50.760 mı Hüseyin Bey?
Bir daha söyleyeyim.
50.760 mı?
Yok, 52 küsür bir şey de.
52.260 da değil.
33.600, 62.500.
Arkadaş araç bonusu kaç hesaplıyorsunuz?
1640.
1640.
Okey. 1640 çarpı 4.
6560.
Okey.
2400 euro da kariyer bonusu.
Tamam şimdi oldu.
Birinci derinlikte mi hata yapıyoruz acaba?
Hayır şöyle 6000 2260.
2500.
1960.
50.960.
52.260 doğru.
52.260 doğru değil mi?
Evet.
Tamam.
Şeyi söyleyin. Hesaplamayı söyleyin.
Başkan nasıl 52.760 doğru? 50.760 doğru değil mi?
Hayır. 52.260 doğru.
52.
Liderim ben zaten 52.260 dememiş miydim ya?
Biraz yanlış söyledim bence orada.
Tamam bir hesaplatma.
Tamam, ben tekrar söylüyorum o zaman.
Evet Büşra hesaplatır mısın?
Hesaplatırım. 33.600.
Ben de öyle hatırlıyorum Büşra.
33.600.
Eşleşme.
Tamam.
Birinci derinlik 2500.
Evet.
9600. 9600 nereden geldi hatırlamıyorum.
9600
Kariyerden.
Bir saniye.
Evet.
6560'da araç bonusu.
Evet. Doğru.
52.260 yapıyor.
52.000
260.
260. Metin abi nerede yanlış yaptın?
Derinlikte.
2500'de mi?
Evet.
Okey. Tamam.
Yani ki bunlar aynı familyadan domates, biber, patlıcan. E ne yapacak?
Evet arkadaşlar son soru ama biraz zor bir soru.
Sesleri kapatır mısınız Hüseyin Bey?
Evet, bir sesleri kapatayım. Önce herkes yazsın çünkü zihinden çözülmeyecek bir soru. Kısa kol 200 bin. Kısa kol 200 bin QV. Üçüncü tekrar. Üç derinlik söyleyeceğim. Birinci sıra kazancı 160 bin. İkinci sıra kazancı 200 bin. Üçüncü sıra kazancı 36.800 TL. Üçüncü tekrar paket %21. Kısa kol 200 bin. Derinlik birinci sıra kazanç 160 bin. İkinci sıra 200 bin. Üçüncü sıra 36.800 TL.
Bir de kontrol edelim.
Sesleri kapatabilir miyiz?
280.080.
Yanlış.
İyi.
286.640.
286.000
640.
Kontrol edelim. Evet, bakalım doğru mu? Ekrana verelim.
286.640.
Bu kazanç da Hüseyin Deniz'in.
Baba
Evet Burak, hesaplatır mısın?
200 bin çarpı 0.21 168 bin TL ediyor.
Evet.
9600 TL kariyer bonusu 38.400 TL ediyor.
9600 dolar.
9600 dolar 38.400 ediyor.
Evet.
1640 dolar kariyer araç bonusu 6560 ediyor.
Evet.
Kızım sen niye sudan korkuyorsun?
Birinci sıradan 40.000 TL kazanıyorsun.
Müyesser Hanım sesinizi kapatır mısınız?
Birinci sıradan 40.000 TL kazanıyorsun. İkinci sıradan 30.000 TL kazanıyorsun. Üçüncü sıradan da 3680 TL kazanıyorsun.
Evet, bu da 286.640. Evet, tebrikler Burak, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Demek ki bunlar kazanılıyor muymuş? Onu da kontrol etmiş olduk. Evet.